O yuvarlak şey var ya. Büyük parçasının tam tersinde.
Ben bot göremedim. En üstteki duruyor. Gelen giden var mı?
Heli falan da yok.
Botlar duruyor ya.
Devam devam.
Tekne de yok.
Üst katta bot var ya. Alttaki de duruyor.
Biraz uzaktan vuralım ya seyretsin bizi.
Aynen bir tık sol.
Aşağıda
Aşağıdakini ben hallederim.
Bir sağlı yapalım. Sağ. Çok gittim Umut abi ne yaptın?
Sağ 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 çok uzaklaştın o.
Haritanın dışına çıkartayım bari.
Halit sağ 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 sağ.
Yaklaş yaklaş.
Tamam alırım buradan.
Tamam buradan yeter. Duraklat abi.
Ya girdiği yere bak ya Halit. Dalalım dalalım yaklaş.
Abi. Beni almadı.
Bak,
Ya tepedekiler sıkacak şırıngayı bitirecek. O yüzden diyor.
git git git. Çıkmayacak o. Devam. Saklanıyor orada ibne. Halit direkt dalacaktı. Halit. Ah be. Öyle bir yere kırdın ki. Beni kim vuruyor lan? Düştüm.
düştün mü?
Öldüm. Evet.
Emre abi ne bileyim yüzden temizleyelim ya.
Hadi.
Abi Thompson bana biri sıktı. Biri Thompson. Elar'la öldüm ben. Thompson sıktı bana biri. Halit sen sıktın bana ya.
Acele ediyoruz anasını satayım. Ne güzel şunu uzaktan temizleyelim öyle gidelim.
Vallahi ben bota sıktım da ama sen
Ya da aşağı düştü.
Önüne geçtim herhalde. Silahım aşağı düşmemiştir ya.
Denize düşüyor gördüm. Gözümde.
Hay amına koyayım öyle işim ben ya. Alt F4 çekeyim ben ya. Ya 90 canım bir anda gitti abi. Thompson'ı bayağı sıktın sen bana. Ne oluyor dedim. Thompson sıkıyor. Son vuruşu da bot yaptı. Restart mı? Yarrağı yedik. He bro he he.
200.
Don't kill me yeah. Okay. Okay. Thank you. Idiot. Mal. Ne anladın şimdi beni öldürdün?
Umut bir tık bekle.
Botlar geliyor. Dikkat et.
Sen Emrah gelebilecek misin buraya?
Mümkün değil.
Tekne denizde bekleyelim dedim çünkü şeyler. Botlar bizi aşağı atıyor.
Kaskını ben alsaydım. Neyse.
Al al al.
At abi.
Silahı nereye gitti bunun?
Denize düştü dedim ya.
O niye denize düşüyor? Yukarıda öldü.
Server 210 saniye kalmış. Botları temizleyelim mi yoksa hızlıca? Ya botları hızlıca temizleyelim gel.
Temizlesek ne olacak? Bir şey olmayacak mı?
Gene yenilenecek.
Geri gelmez ya.
Gemiye gidenler de cici oldu değil mi?
Aa, teknesi sıfırlanacak. Adamı takip edebiliriz. Atlayacakları yerde vurabiliriz gemiyi tane. Gel gel gel. Öyle bir yapalım mı? Hani teknesi sıfırlanıyor diyorsun değil mi Halit abi?
Oğlum adam nerede, siz neredesiniz ya?
Nasıl anlamadım?
Boş, boş ver gemiyi.
Abi sen anlamıyorsun. Adamlar atlayacak ya denize. Hep sandıkların açılmasını beklerken. O saatte onu kovacağız. Tamam, belli bir şey çıkacak.
Hızlı tekneyle kaçacak onlar.
Hızlı tekneyle kaçamayacak abi. Motoru olmuyor. Motoru şeyden sonra. Anlamıyorsun değil mi? Alo.
Ha doğru diyor. Doğru doğru. Şey bot gidiyor ya tekne.
Abi 200 saniye var diyorum ben de size ve geminin nerede olduğunu haritadan bakıyor musunuz siz?
Tamam, bize doğru gelmeyecek mi gemi?
200 saniyede. Boş yapma, odaklan. AKM'i de bul. Saatte neyin restartıysa.
Şimdi restarttan sonra biz sondajda mı kalacağız? Oha oha.
Şans meselesi. Bazen geri attığı da oluyor. Direkt 240 saniye yazdı. 600 yazardı eskiden.
Umut neredesin? Hangi kattasın?
Kaç saniyesi kaldı? En son
<clears throat> Kaç saniye?
50.
60 saniyesi kalmış.
10 saniyenin lafı mı olur?
Yukarı sen nereden çıktın ya?
Ben aşağıya saklanıyorum.
Bulamıyorum.
Saklan abi bir yere. Herhangi bir yere saklan.
Ha? Şey havalandırmanın içine saklanıyorum.
Yalnız mermi kalmadı benim ya.
Mermi.
Benden alsaydın ya.
Mermi var bende.
Tabanca tabanca.
Tabanca var, veririm ya.
Tamam. Ya var da çok az kaldı.
Bende 140 tane var.
Yok o ille o ortamı gelecek böyle mermim kalmadı diyecek. Stres yaptıracak. 20 saniye.
10 saniye.
Bir de ölü doğuyormuşuz.
Mi? <laughs> 9, 8.
O değil de şeye girmemiş olalım da ben de ölmemiş olayım.
<laughs> Allah öyle olursa süper olur. Haydi güle güle.
Bence ölü doğacağız ya. Bazen loot alanlarında ölü doğuyorsun.
O şarkının sözü yok Umut.
Gemi lootu temizlendi mi?
Yazan adamı da şeyinde buldum.
Umut, Umut, Umut.
Sadece müziği var. Al.
Bir dakika, her şey sıfırlandı mı? Ne yapıyoruz? Geri mi döneceğiz şimdi?
Hangisi o attığın Emre abi?
Linke tıkla direkt.
Ya bir müziği bir bıraksanız diyorum ki
Hı.
ne yapıyoruz şimdi?
Onu yapacağız da şimdi biraz zamanı var daha bize yaklaşmadı ya.
La oğlum adam gelecek oyuna şey yapacak. Bırak gemi işini, macera arıyor o ya. Yapın şu şeyi.
Abi bak sen anlamadın. Benim dediğim seni niye anlamıyorsun ya? Diyorum ki Emre abi bak. Adamlar gemide
Şu an gemide tekne yok mu abi?
yok abi var da motoru yok. Motoru hareket edemeyecekler. Denizde yüzmeye çalışacaklar. Biz de balık gibi onları alacağız. Teknede. Anladın?
Böyle iş bu garanti mi? Belki düzeldi şey.
Garanti garanti. Abi kaç defa başımıza geldi. Kaç defa da ben böyle adamlardan loot topladım. Sana anlattım ya geçen L96'dır. 6-7 tane AK topladım geldim dedim ya sana, hatırlamıyor musun? Enislerle oynadığımızda.
Okey. Gemi hala bir sandıkla ne alakası?
Yenilendi abi, sıfırlandı. Lootlar da sıfırlandı.
Hmm.
Tekrardan 3 sandık olacak. Adamlar içindeyse tekrardan kalkacak ya. Botlar da olmayacak.
Şimdi
Üstüne teknede şey de olmayacak. Motor da olmayacak.
bu sondajda bot da yoktur değil mi?
Hani aynen.
Evet, ortalık sıfır.
Aa botlar ölmüş hatta. Aa açamıyorum cesetlerini. Neden mi? Çatıdakiler ölmüş.
Geminin tam dibindeyim ya.
Aa kart varsa kart sisteminden çağırabiliriz belki.
Kart bende mi?
Gelsene. Kartta açsana şu kırmızı kart.
Gemi yanımdan geçiyor yanımdan. Şu bizim tekne base'i bu değil miydi ya?
Bu kırmızı mı burası?
Aha.
Kırıldı kart.
Sandık yok. Güzel.
GG.
Şu haritadan bana baksanıza tekne base'i burası değil miydi bizim?
Tabii ki de öyle değil. AB17'deydi.
Yo.
Erimiştir.
AB17'de yok, erimiş, benim yatak vardı orada, yok şimdi.
Ay tabii yer aşağı gidiyorsun.
Gemiden bir silah sesi bir şey duymadım.
Ne?
Gemide kimseyi görmüyorum.
Abi gemide kimse yoksa biz atlarız. Hani gemide biri varsa bir de uzaktan takip yapacağız. Hani denizde yüzecekler ya.
Hı hı.
Orada biz onları alacağız.
Git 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 git.
Hani mantık bu. Şimdi mantıklı geliyor mu sana?
Hadi bakalım.
Ben adamlara kaç defa böyle loot topladım.
Şu an gemiye gidiyorlar. 3 kişi tekneyle.
İşte bak gemide loot olmayacak. Adamlar aşağı atladığında sen bize doğru olmaya çalışsana şu C18'lerde falan. Yine belki alırız. Yardım.
Gemiyi unut unut. Gemiye şu an bak ikinci tekne gidiyor. Yayın açabilirim. Peş peşe gidiyorlar.
Abi bak ben sana diyorum gitmeleri önemli değil. Hatta iyi bir şey. Benim demek istediğimi sen anlamadın galiba. Bir daha anlatayım mı abi?
Umut boş yapıyorsun diyorum. Boş ver. Adamla gemiye iki tane tekne gidiyor. Ya salarlar mı abi?
Abi hala sallarlar. Abi sen benim demek istediğimi anlamıyorsun ya. Ben sana bak bir daha anlatacağım. Son kez anlatacağım. Abi adamlar gemiyi lootlayacak değil mi? Lootladı bitti. Değil mi? Ne yapacak?
Tekneyle atladı. Teknenin motoru yok diyorsun.
Eve gidecekler.
Ya loot'unu yere atacak ya denizin dibine girecek. Ya gerek yok böyle maceraya.
Abi atlamayacaklar. Çatışırken adamları öldüreceğiz. Adamlar da bizim tekneyi isteyecekler sonuç olarak. Ya biz onlarla çatışacağız ya da uzaktan takip edeceğiz. Yüzerken bizi görmeden biz arkadan takip edeceğiz. Yüzerken de onları balık gibi avlayacağız.
Ha,
Olay bu. Hop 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 hop. Çok konuştum ama yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Kimse değil.
Şurayı da boşaltayım da.
ora benim, onları alacağım ben. Alacağım onları ben alacağım. Şimdi şomar.
Mavi kartı alayım o zaman geri. Geri koyayım. Yakıt aldın mı?
Hı hı.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Gündüz olacak. Dur bakalım. Son saniye. Şu an açmış olmaları lazım. Saat kaç? 34. 10 dakikamız var. Adam 10 dakikaya kadar bak kasla falan gelecek. R0 gibi burada atlamaları gerekecek. Biz de uzaktan takip edeceğiz. Biz kalktı o kötü bir şey ama 8x'imiz veya dürbünümüz olsaydı çok iyiydi ya. Şu sandıklara bakalım belki dürbün çıkar. Uzaktan kesmek için birebir. Yakıtı öne koysana Emre abi.
Tekne zaten, gemi zaten şu an olduğumuz yerden dışarı çıkacak.
Şey var mı? Yakıt var mı?
Koydum öne.
Tamam.
Öne bak, öne bak.
Islaklığın varsa scuba'yı vereyim.
Yok şu an geçti.
Sonra nezle olursun ha. <laughs>
Bak abi ölmem.
Halit sen gözlükle palet gözlüğünü al.
He, gözlüğü paleti bana ver.
Paletin yok mu?
Yo dedim ya, bir tane palet alırsın. Almadıysan sıkıntı yok.
Lanet olsun ha.
<laughs>
Bunu da istiyor mu?
Ha getirmişsin. Hayır mı diyeyim?
Artık siktir, sabah oluyor.
Ya olsun abi, önemli değil. Sis olsaydı keşke ya. Gözlük.
Yaklaştan alıyorum zaten.
Ha, gözlük çıkmadı. Şey gözlük diyorum da dürbün ya. Uzaktan izlemek için. Bu arada hiç çatışmamıza gerek yok. Kaç geçiyor saat? 36. 8 dakika desek, 9 dakika desek. 5.
Şimdi arkadaşlar olay şu. Bizim arkadaş Umut şöyle bir taktiği varmış.
Vallahi dürbün çıktı.
Ben kendimi susturdum şimdi onlara şey yapmayayım diye.
Hadi bakayım.
Şimdi olay şu. Adamlar gemiye gitti. Biz gemiye gidecektik.
Tekne şu hizadan gelecek.
Server'a şey geldi. Reset geldi. Reset geldi ve şöyle bir bug var. Gemide olan askeri teknenin motoru kayboluyor.
Tekneyi ben değiştiriyorum Emre abi, sen hatırlar mısın?
Yani adamlar lootları toplasalar bile şey yapamıyorlar. Kaçamayacaklar. Bir de karlı alandalar.
Çok yaklaşma, ben dürbünle adamları keseceğim. Uzaktan.
Atlasalar bile ölecekler. Şimdi bizim şöyle bir taktiğimiz var.
Uzaktan git ama biraz sağa doğru al. Sağa.
Umut söyledi.
Aynen.
Şimdi bakalım işe yarayacak mı? Yararsa gerçekten süper bir mantık, süper bir taktik.
Halit senin kafalığın nerede?
Süper bir taktik. Bunu şey yaparız. Hep beraber bakalım. Olursa yani siz de bunu görmüş. Belki de bazılarınız biliyorsunuz da mesela ben bilmiyordum.
Benim HQ şeyimi de vermedin.
Hiç bilmiyordum.
Hayır. Bütün seti burada dedi.
Bakalım nasıl işe yarayacak. Nasıl etkili bir taktik olacak. İnşallah olur diye düşünüyoruz.
Mikrofonu kapalı Halit.
Yani mutluyuz. Biliyorum biliyorum, kendim kapadım. Bir
Tamam Emre abi. Biraz sağa doğru git. Dön dön. Ne tarafına doğru.
Göğüslüğüm de yok.
Sorun değil abi. Adamlar zaten çatışmayacağız. Takip edeceğiz. Dön dön sağ.
Hayır, adama güvendik dedi. Her şeyi var dedi de.
Tamam Emre abi şimdi X'e bassana, ben geçeyim buraya. Son sandığı bekliyorlar inşallah.
Fazla uzak kaldık. Adamlar erken atladı ya, aklıma gelmiştir. Şu ne, tekne mi? Değil.
Ben zannetmiyorum. Öyle olursa.
Yok işte abi, tekne yok. Çoktan renderlardı.
Balıkçı köyüne falan atlayacaklar ya. Şu balıkçı köyüne yakın yerde atlayacaklar.
Tekneyi saldılar mı diyorsun?
Tekneye binemiyorlar ya. Bir atsalar bile bitiremezler.
Bilerek salmış da olabilirler mi diyor.
Aynen.
Bir saniye. Sandık açıldı açılıyor.
Sandık alınması gerekiyordu şu ana kadar.
Sandık ona bir de tıklaması var ya, adamlar bir dakika geç bastıysa onun üstüne bir dakika daha koyacağım.
Doğru.
Şu an bir dakika olaylar başlayacak.
Doğru mu? Aynen.
Yani büyük ihtimalle Balıkçı Köyü'ne doğru atlayacaklar. Adamlar onu da hesap etmiştir. Şahsen geçen hafta ben de aynı fikri vermiştim, hatırlıyorsun değil mi? Halit abi.
Evet.
Sen de konuşuyordun, Balıkçı Köyü'nde atlarız.
He he, aynen aynen.
Hafif yaklaşabilirsin.
İki sandığı alıp atladı onlar da.
Aa, atladı atladı, bir atladı bir atladı. Solda solda.
Vallahi mı?
150'ye doğru. Aynen. AK full set. İki kişi hem de. Dön dön sola doğru aynen koş. Başla. İki kişiler. Ne dedim Emre abi?
Eyvallah olsun.
Bak tam önümüzde ikisi de.
Aynen aynen aynen, görüyorum görüyorum.
Gördün mü? Duraklat duraklat. Suyun altına daldılar.
Diğer.
Abi yaklaşma yaklaşma. Tekneyi bile.
Yok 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 yok. Vur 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 vur.
Abi.
Tamam diğeri.
Diğer arkadaşı önde aşağı doğru suya gitti galiba.
Burada burada burada, önüme geçtin, önüme geçtin.
Suyun altında gördüm.
Öldü o da tamam.
AK full set. Allah bereket versin. Daha ne roket moket çıkmış. Toplayın şimdi adamları.
Al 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 al.
Emrah abi şimdi söyler misin ne oldu? Gözünü seveyim.
Umut. <sighs> Umut hiçbir şey demiyorum. Çabuk toplayın gidiyoruz.
Adamlar nerede?
Taret çıktı, roket çıktı.
Dur dur, ben adamların silahını alacağım.
Adam burada.
Daha güçlü var.
Bende bende bende.
Umut Umut şey Halit.
Ah.
Şu ev onların olabilir. Dikkat edin karşı. Abi full bu adamın üstü.
Gelin şu adamı da alın. Gelin gelin. Emrah abi buraya doğru gel.
Umut.
Adamın silahını aldım. Diğeri nerede düştü?
Adamı alıyorum şu an.
Diğeri nerede düştü?
Burada burada tam üstümde, benim üstümde. Gelin iki kişilerde.
Silahı var mı yoksa o da yere mi düştü?
Var var. AK'si makesi falan var. Aldım ben onu. Boltu moltu var.
Tamam. Ben MP5 aldım adamın silahını.
8x. Bu adam hala dolu. Gelin.
Setlerini de aldınız mı?
Aha. Gel gel buraya gel. Bak bak Halit abi. Burada. Benim üstüm full. Alın. Ya Emrah abi. Ya. Ne oldu? Emrah abi. Şu an var ya.
Şuna bir tane bolt vursana şunun kafasına bir tane silah.
<laughs> Kime?
Sana.
Halit abi al şu kaskı giy. Koydum bak. Ha varmış kaskın, tamam.
Adamlar şu an bize doğru geliyor. Bak, hala çok oyalandık. Hadi.
Tamam gitmemiz lazım hadi hadi. Seri seri.
Birkaç tane bir şey kaldı şu adamda. Alın. Hop hop hop.
Benim üstüm full abi.
Ne var? Ne var?
Abi şurayı boşaltıyorum ben.
Dur dur dur.
Bekleyin ya. Niye bırakacaksın ya?
Go.
Dur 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 bineyim. Abi dur bineyim. Tamam.
Tamamdır. Şimdi Emre abi seni merak ediyorum. Ne diyeceksin? Ha?
Eliyle gelecekler diyorum.
Bok gelirler.
Tamam. Sen gel şu HQ kaskla zırhı giy abi. Üstünde HQ zırh var mı Halit abi giysin. Koy şuraya.
Geçin direksiyona. Direksiyona geçin. Direksiyona geçin.
Bende zaten şey HQ zırh full zaten.
Yok. Yok. Şeyde üstünde fazladan var da adamlardan çıktıysa. Koy da Emre abi giysin zaten.
Ha.
Tamam tamam giyiyorum ben.
Umut seni buradan tebrik ediyorum kardeşim. <laughs>
Bak bu da 11. sefer oldu.